Merhabalar, Reader at Work ikinin on dördüncü metniyle birlikteyiz. Akupunktur, akupunktur. Akupunktur e, metodu, tedavi metodu hastalıkları kullanarak, iğne kullanarak hastalıkları tedavi etme metodu olan akupunkturdur, dayanmaktadır. E dayanmaktadır. Çin modeline, Çin sağlık ve hastalık modeline dayanmaktadır. Bu modelde vardır, üç ana sistem vardır. Bedende üç ana sistem vardır. İlki bunların e, ilk ikisidir e, dolaşım ve sinir sistemidir gibi Batı görüşündeki gibi. Fakat ek olarak vardır, bir çeşit enerji hareketi vardır. Çinliler inanırdığına tüm e, yaşam formlarının kontrol edildiğine tarafından iki temel enerji hareketi tarafından kontrol edildiğine inanırlar. E, biridir dış yönlü harekettir ve diğeridir iç yönlü harekettir. Dığı zaman dış yönlü hareket ulaştığı zaman, sınırlarına ulaştığı zaman o değişir, değiştirir, yönünü değiştirir ve başlar içe doğru hareket etmeye başlar. Benzer şekilde dığı, e, dığı zaman iç yönlü hareket sınırlarına ulaştığı zaman e, o değiştirir, yönünü değiştirir ve başlar e, dışa doğru hareket etmeye başlar. Operasyondur, e, yani bu işlemdir, gibidir, bir pompa gibidir ve bu e, sürekli e, pompa e, pompalar hareket, bu pompalayıcı hareket görülebilir. E, hemen hemen her yaşam formunda görülebilir. E, örneğin insan kalbi. Anlamak e, bu fikri, enerji hareketi fikrini anlamaktır, önemlidir. Dığı zaman baktığımız zaman teorisine arkasındaki Çin akupunktur e, teori, e, ar- teorisinin arkasına baktığımız zaman enerji hareketi fikrini anlamaktır, önemlidir. E, bu teoride vardır, e, yaşam gücü vardır, den oluşan iç ve dış yönlü e, enerji hareketi her bir insanda İç ve dış yönlü enerji hareketinden oluşan bir yaşam gücü vardır. İç yönlü e, e, hareket enerjisi eğilimlidir, artma eğilimindedir. E, enerjiyi arttırma eğilimindedir ve diğeri üretir, sakinlik, sükunet üretir. Sağlığı, bedenin sağlığı bağlıdır, e bağlıdır, dengesine bağlıdır. İkisi arasındaki dengeye bağlıdır. Bu denge bozulursa, eğer bu denge bozulursa hastalıklar meydana gelir. Çinliler ayrıca keşfetti, dığını keşfetti. Bu hareketin meydana geldiğini e, bedende e, yirmi altı kanal boyunca adlandırılan, meridyen diye adlandırılan yirmi altı kanal boyunca e, bedenin etrafında e, var olan ha, kanallardan bahsediyor, meridyenlerden bahsediyor burada. Etrafı dediği meridyenler meydana geldiğini keşfetti. E, her biri bunların her biridir bağlanmaktadır. Farklı parçasına, vücudun farklı bir parçasına bağlanmaktadır ve sahiptir. E, farklı bir fonksiyona sahiptir. Hastalıklar ayrıca meydana gelir zaman bir meridyen bloke edildiği zaman da meydana gelir. Yardım etmek için e, açmaya, enerji kanallarını açmaya e, yardım etmek için doktorlar yerleştirir, iğneler yerleştirir farklı parçalarına, bedenin farklı parçalarına iğneler yerleştirir. Fakat tedavi etmek için, hastalığı tedavi etmek için, iğnelerin hastalığı tedavi etmesi için zorundadır, yerleştirilmek zorundadır. Doğru yere ve doğru derinlikte yerleştirilmek zorundadır iğneler. En erken akupunktur iğneleriydi, e, taşlardan yapılmaktaydı. E, bunlardı kullanıl, e, kullanıldığı zaman ilk kitaplar yazıldığı zaman hakkında akupunktur hakkında dört bin beş yüz yıl önce e, akupunktur hakkında ilk kitaplar yazıldığı zamandı. Çinliler daha sonra kullandı iğneleri den yapılan kemiklerden ve daha sonra farklı materyallerden gibi e, demir ve gümüş gibi farklı materyallerden e, yapılan iğneleri kullandılar. Günümüzde onlardır den yapılmaktadır. E, çelikten yapılmaktadır. Çinliler ilk olarak inandığına iğnelerin kendisinin tedavi ettiğine, yani e, hastalığı bizzat iğnelerin kendisini tedavi ettiğine inandı. Ancak bununla birlikte buydu, e, önceydi, e, den o keşfedilmeden önceydi. The var olduğu belirli noktaların meridyenler boyunca e, bağlantılı olan çeşitli parçalarına, bedenin çeşitli parçalarına gibi mide ve kalp gibi bedenin çeşitli parçalarına bağlı, bağlı olan meridyen nokta, belirli meridyen noktalarının keşfedilmesinden önceydi. Vardır fazla den fazla e, sekiz yüzden fazla farklı iğne noktası vardır bedende. Doktorlar muayene eder, doktor muayene eder, hastayı muayene eder ve karar verir. E, hangi parçanın, onun bedenindeki hangi parçanın aşırı aktif veya e, aktif olmadığını diğer bir deyişle doktor e, bulur nerenin yerin çok fazla enerjinin ve çok az enerjinin var olduğu yeri bulur. Dığı zaman akupunktur noktaları bulunduğu zaman iğnelerdir beden e, deriye yerleştirilmektedir. Farklı derinliklerde cilde deriye yerleştirilmektedir. E, onlar daha sonra e, çıkarılmaktadır. Oradan e, farklı periyot e, zamanlarında e, olabilen, kadar kısa olabilen, birkaç saniye kadar kısa olabilen farklı periyot zamanlarında orada bırakılmaktadır. E, Büyük bir e, son büyük gelişim e, kullanılması, akupunkturun kullanılması D'da e, tıbbi operasyonlarda akupunkturun kullanılmasıdır. Bu gibi durumlarda o kullanılmaktadır. Nın yerine, anestezinin yerine kullanılmaktadır. Mek için, uzaklaştırmak için, ağrıyı gidermek için, ağrı hissini gidermek için, hastadaki ağrı hissini gidermek için kullanılmaktadır. Çin'de günümüzde bu kullanılır, akupunkturun bu kullanımıdır aşırı yaygındır. Hem büyük hem de küçük operasyonlarda, hatta kalp operasyonlarında bile e, çok çok yaygındır. E, Doğu'da vardır, yaklaşık üç milyon doktor vardır. Düzenli olarak kullanan, akupunkturu düzenli olarak kullanan yaklaşık üç milyon doktor vardır. O öğretilmektedir. Birçok e, Rus üniversitesinde üre- e, öğretilmektedir ve hatta Avrupa ve Amerika'da da e, vardır. Binlerce doktor vardır. Şimdilerde öğrenen nasıl kullanılacağını, akupunkturun nasıl kullanılacağını öğrenen binlerce doktor vardır. Batı'da ancak bununla birlikte Batı kullanır yalnızca tek parçasını, tekniğin e, tek bir parçasını yoğun olarak kullanır. E, yani kullanımı, iğnelerin kullanımı ağrıyı iyileştirmek için, operasyon süresince ağrıyı gidermek için kullanır. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.